Evet, burası Gölbaşı Halk Eğitimi Merkezi'nin seramik atölyesi.
Baklava yaparsın. O güzelmiş.
Ee, burada seramik biçimlendirme kurslarımız, plastik çamur ve alçı şekillendirme kurslarımız, e, sırlama ve dökümcü kurslarımız var.
Koyacağız. Bizim baklavanın neyi var ya hani beyazın yanı.
Burada şu anda verdiğim kurs e, seramik biçimlendirme kursu. Çamuru alıyoruz. Çamurumuz e, şamotlu çamur. E, bin yirmi derecede bisküvi pişirimi yapılıyor. Daha sonra sırlıyoruz. Yeri geliyor oksitliyoruz. Burada öğrencimizin oksitleme çalışmasını görüyoruz. Burada öğrencimiz yaptığı, bisküvi pişirimi yaptığı işi e, sırlamaya başladı. Aşama aşama gidiyoruz. Önce bisküvi pişirimi yapıldı. Oksitlendi. Yine bisküvi pişirimi yapıldı, sırlandı. Yani mutlaka seramikte bisküvi pişirimi yapmamız şart. Bu ilk pişirim. Ama isteyen öğrenci ikinci pişirimi e, oksitleyerek sonuçlandırır. İsteyen öğrenci sırlama yaparak sonuçlandırır. Bu rafta gördüğünüz işler e, sırlanmış çalışmalar. İşte bisküvisi yapılmış e, çalışmalar. E, burada sırlarımız var. Sırlarımız toz sırlar. Biz onları kendimiz burada belli bir kıvama getiriyoruz. Eğer fırça sırrı kullanacaksak akışkanlığını ona göre ayarlıyoruz. Kompresör sırrı kullanacaksak e, bomametre dediğimiz bir e, ölçer var. Sırrın akışkanlığını ölçüyoruz. Yaklaşık o da otuz iki otuz üç e, bome olacak ki sırlama başarılı sonuç versin. Arka tarafta e, fırınımız var. Fırınımızı şu an e, yeni boşalttık. Ürünlerimiz daha taze, sıcacık. E, fırın açtığımızda bir ön açma yapıyoruz. Birden hızlı açmıyoruz. İçindeki sırlar varsa çatlamasın ürünlerimiz. Bekliyoruz. Örneğin bir fırının pişme süreci beş altı saatse en az beş altı saatte e, onun soğumasını bekliyoruz. Ondan sonra yavaş yavaş fırınımızı boşaltıyoruz. E, tabii işin e, boyutuna göre örneğin en alçak e, işten en yüksek işe kadar fırının hacmi ne kadar bize müsaitse fırınımızı hınca hınç doldurmaya çalışıyoruz. Çünkü elektrik tasarrufu yapmamız gerekiyor. Evet, burada sonuçlanmayı bekleyen ürünlerimiz var. Teşekkür ederiz.